Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugün sizlerle hep beraber ikinci sınıf çeyrek geçiyor ve çeyrek var kavramlarını öğrenmiş olacağız. Evet, bir tane saatimiz var. Saatimiz akrep biri biraz geçmiş, yelkovan ise 3'ün üzerinde. Ne demektir bu? Biri çeyrek geçiyor demektir. Evet, devam ediyoruz. İkinci saatimizde görmüş olduğunuz akrep 2'yi birazcık geçmiş. Yelkovan ise 3'ün üzerinde. Ne demektir bu? 2'yi çeyrek geçiyor demektir. Evet, devam ediyoruz. Akrep 3'ü biraz geçmiş. Yelkovan yine 3'ün üzerinde. O zaman ne diyeceğiz? 3'ü çeyrek geçiyor diyeceğiz. Devam edelim. 4'ü biraz geçmiş akrep. Yelkovan ise yine 3'ün üzerinde. Ne diyeceğiz? 4'ü çeyrek geçiyor diyeceğiz. Evet, bir başka saatimiz akrep 5'i biraz geçmiş. Yelkovan yine 3'ün üzerinde. Ne demektir 3'ün üzerinde olması? 5, 10, 15 demektir. Biz 15'e çeyrek dediğimiz için çeyrek geçiyor deriz. Evet, 5'i çeyrek geçiyor. Evet, akrep 6'yı biraz geçmiş. Yelkovan yine 3'ün üzerinde. 6'yı çeyrek geçiyor diyeceğiz. Evet, akrep 7'yi biraz geçmiş. Yelkovan 3'ün üzerinde. Ne diyeceğiz? 7'yi çeyrek geçiyor diyeceğiz. Akrep 8'i biraz geçmiş. Yelkovan ise yine 3'ün üzerinde. 8'i çeyrek geçiyor diyeceğiz. Akrep 9'u biraz geçmiş. Yelkovan yine 3'ün üzerinde. 9'u çeyrek geçiyor diyeceğiz. Akrep 10'u biraz geçmiş. Yelkovan ise 3'ün üzerinde. Ne demektir bu? 10'u çeyrek geçiyor demektir. Devam edelim. Akrep 11'i biraz geçmiş. Yelkovan yine 3'ün üzerinde. 11'i çeyrek geçiyor diyeceğiz.
Akrep 12'yi biraz geçmiş. Yelkovan yine 3'ün üzerinde. 12'yi çeyrek geçiyor diyeceğiz. Evet, çeyrek geçiyor bu şekilde. Sayıyı biraz geçtiği zaman geçiyor deriz. Evet, burada önemli bir şey var. 12 ile 6'nın üzerinde bir çizgi çizin. Onun sağ tarafında kalan kısım geçiyor. Sol tarafındaki kısım ise var demektir. Akrep 1'e yaklaşmış. Yelkovan 9'un üzerinde. O zaman 1'e çeyrek var deriz. Akrep 2'ye yaklaşmış. Yelkovan 9'un üzerinde. O zaman 2'ye çeyrek var deriz. Akrep 3'e yaklaşmış. Yelkovan 9'un üzerinde. O zaman ne deriz? 3'e çeyrek var deriz. Akrep 4'e yaklaşmış. Yelkovan ise 9'un üzerinde. Ne deriz? 4'e çeyrek var deriz. Akrep 5'e yaklaşmış. Yelkovan ise 9'un üzerinde. Ne deriz? 5'e çeyrek var deriz. Akrep 6'ya yaklaşmış. Yelkovan 9'un üzerinde. Ne deriz? 6'ya çeyrek var deriz. Evet, akrep 7'ye yaklaşmış. Yelkovan ise 9'un üzerinde. Ne diyeceğiz? Saat 7'ye çeyrek var diyeceğiz. Akrep 8'e yaklaşmış. Yelkovan 9'un üzerinde. O zaman ne diyeceğiz? 8'e çeyrek var diyeceğiz. Devam edelim. Akrep 9'a yaklaşmış. Yelkovan 9'un üzerinde. Ne diyeceğiz? Saat 9'a çeyrek var diyeceğiz. Akrep 10'a yaklaşmış. Yelkovan yine 9'un üzerinde. Ne diyeceğiz? Saat 10'a çeyrek var diyeceğiz. Evet, akrep saat 11'e yaklaşmış. Yelkovan 9'un üzerinde. Ne diyeceğiz? Saat 11'e çeyrek var diyeceğiz. Evet, akrep 12'ye yaklaşmış. Yelkovan 9'un üzerinde. Ne diyeceğiz? Saat 12'ye çeyrek var diyeceğiz.
Evet, bu saatler konusunu bol bol tekrar etmeyi unutmayın ve bu konuyu iyi bir şekilde kavrayacağınıza ben eminim. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.